Susuyorlar, konuşamıyorlar, kendi dertlerini ifade edemiyorlar ama artık Tekirdağ'da hayvanlar kendi dertlerini anlatabilecek Bir Umut Hayvan Derneği Tekirdağ Süleymanpaşa'da açıldı.
Başkanlığını yazar Tayfun Şahin'in, yardımcılığını gazeteci kardeşi Tekin Şahin'in yaptığı Bir Umut Hayvanları Koruma Derneği renkli bir açılışla sokak ve doğa hayvanlarının dünyasına merhaba dedi.
Aynı ülkede, aynı şehirde, aynı mahallede, aynı sokakta, aynı iş yerinde yaşadığımız patili dostlarımızın sorunlarından hareket ederek adaletsiz olana, haksız olana, sokak canlarını eşit ve eşdeğer görmeme hallerine karşı bir umut olabiliriz. Sokaklarda, ormanlarda gördüğümüz, hayatı ve ihtiyacına gösterdiğimiz duyarlılık bir umutla ortak bir vicdan ve adalet anlayışında bizi buluşturabilir. Hadi sen de gel. Hayvanların kahramanı ol. Bir Umut Hayvanları Koruma Derneği.
Kuruluş çalışmaları aylar süren Bir Umut Hayvanları Koruma Derneği harika bir açılışla Süleymanpaşa'nın sokak ve doğasında yaşayan hayvanlarının hizmetine girdi.
Gel gel.
Tekirdağ ve Süleymanpaşa ilçesinin önde gelen isimlerinin katıldığı saat 17'deki açılış, dernek üyesi Özlem Sezgin Kılıç'ın yaptığı bir konuşmayla başladı.
Özveriyle çalışan dernek üyelerimizin karşılaştıkları her türlü güçlüğe rağmen yılmadan, usanmadan sürdürdükleri bu mücadele her türlü övgüyü hak etmektedir.
Bir Umut Hayvanları Koruma Derneği açılışı için düzenlenen kokteyli AK Parti Tekirdağ İl Başkanı Mestan Özcan, Ticaret Odası Başkanı Cengiz Günay, Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Ümit Başyazgan, Tekirdağ Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Şerafettin Kurt gibi isimler katıldı.
İYİ Parti İl Başkanı Sertaç Bey şu an burada. Sertaç Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Dernekle ilgili yorumlarınızı merak ediyoruz. Kısaca görüşlerinizi alalım.
Çok güzel, çok yani tekrar olması gereken bir şey. İnşallah bu derneği yaşatırız. Hep birlikte yaşatırız. Hayvanları evlerde seviyoruz ama kendi sevgimiz bittikten sonra bunları dışarı atıyoruz. Maalesef böyle bir alışkanlık var insanoğlunun. İnşallah bu dernekle onları koruma altında tutabiliriz. Hayvan barınaklarına çok ihtiyacımız var bizim Tekirdağ'da. İnşallah bunun bir adım ötesi de hayvan barınaklarını güçlendirmek. Bazı Tekirdağlı hayvansever insanlar kendilerine özel bir barınak yaptırdılar ama yeterli kalmıyor, olmuyor. İnşallah biz bunun devamını getiririz diye düşünüyorum.
AK Parti İl Başkanı şu an yanımızda. Başkanım merhabalar. Dernekle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Merhaba. Öncelikle bir hayvansever olarak böyle bir derneğin Tekirdağ'da açılması bizim için mutluluk verici ve bu açılışta davet aldık. Hemen davete icabet ettik. Burada bu toplulukla birlikte olmaktan mutlu olduğumu ifade ederek sözlerime başlayayım.
Özellikle sokak hayvanlarını da biraz böyle kucaklayacak olması derneğin biraz daha anlamlı kılıyor.
Trakya Türk Televizyonu'ndan Genel Yayın Yönetmeni gazeteci Yaşar Polat, spiker Gizem Öztürk ve kameraman Yüksel Arslan'ın da takip ettikleri açılışta davetliler akıllı köpeklerin sergilediği gösteri karşısında adeta kendilerinden geçtiler. Dernek üyesi Özlem Sezgin Kılıççı'dan sonra kürsüye gelen Başkan Tayfun Şahin yaptığı açılışla ilgili konuşmada şunları söyledi.
Benim hayvanlara olan sevgim 6-7 yaşlarında başladı. Annemin bana Hz. Yusuf'un hikayesini anlatmayla başladı. Yusuf'u kuyuya atan insan denilen, yani bizlerin olduğu, bizlerin soyundan gelen ve kardeşleri, ama Allah Yusuf'u kurtarmanın görevini bir Yunus'a bahşetti. Zira yetmedi, bugün İbrahim'e inen koç olmasaydı bir sürü sahte tarikata inanan insanlar emin olun çocuklarını kıtır kıtır keseceklerdi. Bu da yetmedi, Allah Kabe, evim dediği Kabe'yi ebabil kuşlarına emanet etti, onlar korudu. Oysa ki Kabe'nin insanları dağa kaçmıştı. O yetmedi, sen olmasaydın bu alemleri yaratmazdı diyenin peygamberi kalktı bir güvercine, bir örümceğe emanet etti. Allah katında hayvanların değerini anlatıyorum ben size.
Davetlilerin ise Bir Umut Hayvanları Koruma Derneği ile ilgili düşünceleri şöyleydi.
İsmim Sercan Şahin.
Sercan Bey, köpeğiniz sanıyorum ki sizin köpeğiniz mi? Sahiplendiniz mi?
Sahiplenmedim. Burada biz bunun gibi bir sürü yavru ve sakat hayvanı etrafımızda burada toplayıp sahiplendirmeye gayret gösteriyoruz. Şu anda bu hayvanı sahiplendirmeye çalışıyoruz. Ben henüz sahiplenmedim ama bir yuva bulacağız inşallah yakın zamanda.
Sizi tanıyabilir miyiz? İsminiz nedir?
Zeynep Saygı.
Zeynep Hanım, köpek sizin mi?
Evet, benim köpeğim.
Ne zaman sahiplendiniz? Kaç yıldır berabersiniz?
Yaklaşık 1,5 yıldır birlikteyiz.
Hayvanseverlik sizce doğuştan mı gelir? Hayvanseverler hakkında ne düşünüyorsunuz ve sokak hayvanlarına yapılan işkenceler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bence doğuştan gelen bir şey. Aslında ailelerimizin bize vermiş olduğu bir şey bu. Yani hayvanla ne kadar iç içe olursak o kadar çok seviyoruz, içselleştiriyoruz bunu. Böyle hayvanlara yapılan işkenceleri tabii ki hoş karşılamıyoruz. Bir ülkenin gelişmişlik seviyesi hayvanlara nasıl yaklaştığıyla, nasıl iletişim kurduğuyla alakalı bence.
Evet, yanımızda bir hayvansever var. İlginç bir hikayesi var. Hem köpeği var hem kargası var.
Evet. Evde çomar köpeğim var. Ben tüm canlıları, hayvanları seviyorum. Ben de şöyle bir anım oldu. Bir genç bir köpeğe tekme atmak istedi. Rabbim adaletine sığınırım dedim. Ve o çocuk, o genç köpeğe vurmadan tepe takla yere çakıldı. Ben köpeğimi beslerken yanıma karga geldi, köpeğin yanına. Yiyeceklerinden almak istedi. Sonra o kargaya da ben yiyecek attım ve o karga beni yaklaşık 3 senedir sahilde takip ediyor.